Arkadaşlar merhaba. Magen'in bilançosuna bakacağız. Evvela şirketimiz enflasyon muhasebesi yapmış. Bu nedenle karşılaştırma yaparken bir önceki çeyrekle değil, bir yıl önceki kendisiyle aynı çeyreğe bakacağız. Bir etkinliklerden bahsedelim. Nakit döndürme süresi bir önceki yılın aynı çeyreğine göre bir hayli uzamış yani. Çok uzamış. Net işletme sermayesinde açık var. Net borç çeyreklikte üç yüz otuz milyon artarak iki milyar dört yüz elli iki milyona yükselmiş. Net yabancı para pozisyonu bir milyar yedi yüz doksan sekiz milyon eksi de o da öz kaynakların yüzde yirmi birine denk geliyor. Dövizdeki yükselişin etkisi şirketin negatif yönde etkisi olur arkadaşlar. Nakit akışı ciddi oranda bozulmuş. Çeyreklikte herhangi bir yatırım görünmüyor. Stoklar yalnız ciddi oranda artmış. Bütün buradan bahsettikten sonra gelelim faaliyetlere. Hasılattan başlayacağız arkadaşlar. Hasılat geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde on altı nokta yirmi iki oranda hasılat yaparken şu anda bu oran üç nokta otuz bire gerilemiş. Ciddi oranda bir hasılat kaybı geçen yılın aynı çeyreğine göre azalma mevcut. Gelelim FAVÖK'e. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla sekiz nokta sıfır dokuz FAVÖK üretirken bu oran şu anda bir nokta on dokuza gerilemiş. Hem hasılat hem de FAVÖK'te ciddi oranda aşağı yönlü bir hareket var arkadaşlar. Gelelim net kâra. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde otuz sekiz zarar açıklamış. Şu anda da yüzde dört nokta sıfır üç zararlı. Geçen seneki göre e, zararda azalma olmuş ama hala zararda. Gelelim çeyreklik öz kaynak büyümesine arkadaşlar. Önce bir değerlendirme ne kadar yapmış ona bakalım. Bu çeyrekte değerlendirme şu olmuş, e, tersine işlemiş arkadaşlar enflasyon muhasebesinden. yüzde kırk sekiz nokta elli sekiz oranında bir değer kaybı olmuş. Geçen yıl aynı çeyrekte de yüzde kırk altı nokta seksen dört oranında bir değer kaybı olmuş. Ama yıllık basit toplama bakarsak geçen yıl bu zamanlar yıl bazında e, eksi elli iki nokta yirmi beş değer kaybolurken şu anda yıl bazında yirmi iki nokta on dört pozitif olmuş. Çünkü birinci çeyrekte kallavi bir değerlendirmeden kaynaklanıyor. İkinci çeyrekte yapmış ee, sevgili arkadaşlar.
Şimdi çeyreksel öz kaynak büyümeye bakınca öz kaynaklar geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyrek ile yüzde seksen sekiz nokta on beş oranında artarken şu an, şu anda sıfır nokta yetmiş altı oranında artmış. E, ciddi oranda da bir çeyreklikte öz kaynak büyümesinde hasar oluşmuş. Neredeyse yok denecek kadar az arkadaşlar. Yıllık öz kaynak büyümeye bakınca geçen yıl bu zamanlar yüzde yüz kırk dört nokta elli dokuz e, büyürken öz kaynaklar şu anda elli sekiz nokta on sekize gerilemiş. Ciddi bir kayıp var. Etkinlikler zaten iyi değildi. Faaliyetler de iyi değil. Yani bütün veriler e, yönü aşağı gösteriyor. İyi değil arkadaşlar veriler. İşin doğrusu bu. Gelelim fiyat hareketine. Fiyat iki nokta seksen dokuzmuş yirmi bir on iki iki bin yirmi birde. Öz kaynaklar yüzde dört yüz yetmiş bir giderken fiyat da dört yüz elli sekiz gitmiş. Nerede paralel gitmiş. Ancak şunu unutmayalım. Halka arz olduğunda fiyatların da abartılı olduğunu aklınızın bir köşesinde bulunsun. Yani bunu gitmemiş olarak kabul etmeyin. O fiyatların da doğru olduğu tartışma konusu. Şimdi ta, e, çarpanların tarihsel verilerine bakalım. Şimdikiyle kıyaslayalım. beş yılın en düşük F K'sı üç seksen beşmiş. Şu anda bu oran altmış bir nokta otuz bire yükselmiş. beş yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri sıfır seksen sekizmiş. Şu anda iki nokta on yedi. Arkadaşlar o da en düşüğünün iki nokta kırk yedisi katı arkadaşlar. Halka açık oranı yirmi iki altmış üç düşük bir rakam. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi bir nokta seksen beş, seksen beş oranında negatif olmuş. bir doksan ya da iki civarına yükselebilir bu da arkadaşlar. Zaten fazla da bir şey kalmadı. Bir iki gün kaldı. Şimdi fiyat hareketine bakarsak arkadaşlar, e, tabi burada bedelli yapmış yani. Onun için e, söyleyeyim size, bu fiyat doğru değil, ben değiştirmemişim arkadaşlar. Zirve fiyatı yirmi beş yetmiş birmiş. Şu anda zirveden yüzde otuz yedi nokta on sekiz aşağıda. Ee, bir önceki çeyrek bilanço sanırsam değildi, böyle değildi. Çünkü bölündü, biz bölünmeyi burada dikkate almamış olabiliriz. Onun için bunu pas geçiyoruz. Gelelim e, şeye arkadaşlar. Defter değerimiz yani yedi kırk üç ne kadar sürede fiyata ulaşacak? Yani on altı nokta on beşe yüzde elli sekiz nokta on sekiz büyümeyle, o da bir nokta altmış dokuz yıl. O da yirmi ay yapar. Bu ne demek arkadaşlar? Siz buna on altı on beş vererek yirmi ay sonra bu büyümeyle ki öz kaynağını satın almış olacaksınız. Ben bunun üç aydan fazlasını fazla olduğunu görüyorum. Bu hava parasıdır arkadaşlar. Önden yüklemeli. Dolayısıyla kimse yirmi ay sonraki şirketi satın almamalı. Ee, sevgili arkadaşlar. Ee, diğer bir ölçümümüze gelirsek defter değerimiz yedi kırk üç. Bunu mevcut büyümeyle yüzde elli sekiz nokta on sekiz oranında çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin öz kaynaklarının ortağı olarak kazancımız dört lira otuz üç kuruş olacak. Yani biz bu dört lira otuz üç, otuz üç kuruşu kazanmak için şirkete ne kadar veriyoruz şu anda? on altı lira on beş kuruş. Sevgili arkadaşlar. Biz bu parayı şirkete değil de faize koysak getirisi sekiz lira yirmi dört kuruş olacak. Yine bu, bu parayı herhangi bir durağan varlık alırsak un, yağ, şeker, tuz getirisi arkadaşlar sekiz yetmiş iki olacak. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin iki nokta iki katı. O zaman ne diyoruz? Olmamış. Burada ne var arkadaşlar? Olmamış olan ne var? Defter değeri, büyüme, fiyat ilişkisi birbirinden kopmuş. Bunun bir denge noktasının olması lazım. Bunun için iki tane koşul lazım arkadaşlar. Bu bilanço neyi gösteriyor? Geçmişi gösteriyor değil mi? Biz geleceği bilmiyoruz şu anda. Ama şunu biliyoruz. Eğer gelecekteki sen bunun bu denge noktasının oluşması, oluşması için sen çalışma yaptın. Bu çalışma neticesinde şirketin öz kaynaklarının yüzde yüz on yedi büyüteceğini düşünüyorsan o zaman bu fiyat normaldir. Bak eğer öyle büyümüş olsaydı şirket, bakın arkadaşlar şirketin getirisiyle enflasyon getirisi eşit olacaktı ve bir denge noktası olacaktı. Böyle bir büyüme öngörüyorsan. Böyle bir büyüme öngörmüyorsan o zaman fiyat daha usturuplu noktaya gelecek. İkinci bir denge noktası olacak. Fiyat öyle bir düşecek ki işte o parayı yağ, şeker, tuz alırsan şirketin getirisiyle eşit olacak. O da ikinci denge noktası. Şimdi bunlardan hangisinin gerçekleşeceğini sevgili arkadaşlar tahmin etmeye çalışırsak bütün değerler aşağı gittiği için şu büyümeyi beklemiyoruz. yüzde yüz on yedi büyümeyi beklemiyoruz. O zaman tek e, çaremiz fiyatın daha mantıklı seviyeye gelmesi. Şimdi şunu söyleyebilirsiniz. Ya hös fiyat buraya gelir mi diyebilirsiniz. Evet bak daha önce gelmiş ama değil mi? Defter değeri bak yedi kırk üçün defter değerinin altında işlem görmüş. Yani şu ne demek? sıfır seksen sekiz defter değerinin altında. Kaldı ki biz üstünde işaret veriyoruz. Daha önce görmüş ama bu fiyat. Şimdi dolayısıyla fiyatın nereye gideceğini bilmiyoruz arkadaşlar. Yani biz şunu iddia etmiyorum ben. Fiyat bu on altı on beşte yukarı gitmez diye bir iddiam yok. Sevgili arkadaşlar. Parası olan birisi bunu on altı on beşten bin altı yüz liraya götürebilir. Bu mümkündür.
Siz fiyat alıp satıyorsanız zaten bilanço falan da sizin için hiç önemli değil. İstediğiniz noktada alıp satabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ancak siz fiyat alıp satmıyorsanız değer yatırımı için e, uygun mu diye soracak olursanız uygun değil. Neden? Alternatif getiriyi yenemediği için. Sevgili arkadaşlar. Onun için biz buna ne diyoruz? Olmamış diyoruz. Sevgili arkadaşlar. Şimdi değer peki belirleyen şey ne? Şirketin varlıkları, büyümesi ve alternatif getiriyle olan korelasyonu, faizle, enflasyonla olan korelasyonu sonucu oluşan matematiksel bir değerdir. İşte matematik bize bunu söylüyor. Bu denge noktasının ikisinden birisinin olması lazım. Ya yüzde yüz on yedi büyüyecek ya sekiz sıfır bir olacak diyor. Sen ileride bir de faizin şu anda elli bir değil, bir sonraki çeyrekte elli yedi olduğunu düşünürsek bu performans daha da kötüye gidecek arkadaşlar. İşte faiz onun için borsanın düşmanı, boşa demiyorlar arkadaşlar, değil mi? Faiz daha da artınca şu anda en son baktığımda elli yedi idi. Zaten yarın öbürsü gün hesap kesim tarihi bitince ben artık bunu elli yedi olarak alacağım. Sevgili arkadaşlar. Onu da belirteyim. Bu da ciddi bir sorun teşkil edecek. Hem geleceğe yönelik büyüme beklentimiz e, aşağı yönlü hem de alternatif getiri ne yapacak arkadaşlar? Yükseleceği için şirketin değeri de aşağı gelecek. Çünkü aynı parayı niye biz bile bile lades edelim? Israrla bu şirkete yatırım yaparsak bu mevcut koşullarda dört otuz üç her halükarda para kazanırız ama paramız enflasyona karşı erir arkadaşlar. Olmamış diyoruz tek kelimeyle. Bundan sonra karar sizin, alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Kar da sizin, zarar da sizin. Öyle söyleyeyim. Çünkü tuşlara siz basıyorsunuz, ben basmıyorum. Sevgili arkadaşlar. Ben olmamış diyorum. Geri kalan size kalmış. Böyle de bir iddiam yok dediğim gibi fiyat düşer çıkar. Fiyatla hiç ilgilenmiyorum. Hiç beni ilgilendirmiyor. Öyle söyleyeyim. Arkadaşlar bak saat kaç şu anda? üç yirmi beş ve ben hala uyumadım. Bu bilançoları çekmek için. Dolayısıyla videoları beğenin, paylaşın. Bir emeğe saygı gösterin ya. O algoritmalar öyle çalışıyor YouTube'da. Siz bunu ne kadar beğenirseniz, altına yorum yaparsanız algoritmalar onu ön plana çıkarıyor. Bu videoları seyrediyorsanız, faydasını görüyorsanız lütfen beğen tuşuna basın. beş dakika durdurun, gidin beğeni tuşuna basın arkadaşlar. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.